Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle yeni bir oyuna daha karşınızdayız arkadaşlar. Escape Prison iki bin yirmi iki diye bir obby oyunundayız arkadaşlar. Takipçim yanımda ama aslında ben video çekmeye çalışırken e, beni oyundan attı internet sebebiyle. Bu yüzden o birazcık ileride, onu göremeyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Level bir Underground'a geldik. Aa, itin balonu, it göndermesi yapmışlar arkadaşlar. Ben bunu görmedim. Hemen gidiyorum. İti gördük. Hemen checkpoint'imi aldım. Atladım. Atlıyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada Roblox abonelerimi arttırmaya çalışıyorum. Bu yüzden Roblox videolarına artık ağırlık vereceğim. Arkadaşlar şey şimdi soracaksınız. Roblox'tan başka oyun çekecek misin diye, Valorant ve Roblox'tan. Evet, farklı oyunlar çekmek istiyorum. Onlardan da çekeceğim. Çünkü arkadaşlar. Ama sizin de böyle abi şu oyunu çek dediğiniz bir oyun olursa eğer yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Sizi kırmayıp eğer bende de varsa oyun kesinlikle çekerim. Oyun şeyim biraz yani otuz, otuz tane yakın oyunum var. Onlardan çekerim. Çıkıyorum. Ha, delikmiş. The Vent level iki. Evet, takipçim ondaymış. Ona yetişebilirim. Şöyle geçtim. Şuradan havalanacağız. Çatıya kafam çarpıyor. Tamam. Şuradan da checkpoint'imizi aldım. Oo. Girdim. Girdim. Girdim, geri girdim. Şimdi şöyle ilerledim. Yine girdim. Sabır işi. Oradan ben gidersem ha gidebilirmişim. Ay, aa, olmadı. Olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi yaparız. Arkadaşlar şöyle. Girdim. Bir daha şey yaptım. Hiç risk almayacağım çünkü. Heh, girdim. Güzel. Şuradan da bir checkpoint'imizi alalım. Level sekiz. Şöyle zıplayarak geçmek daha rahat olur arkadaşlar böyle yerlerde. Zıplaya zıplaya geçelim. Heh. Çok basitmiş obby ama arkadaşlar eğlenceli bir obby. Zaten ismini adından zaten videonun ismine koyacağım. Koydum yani, görebilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar ya aslında büyük bir suç işlemişiz. Bu yüzden böyle bir hapishaneye girmişiz. Başında kısa bir hikaye vardı. Orayı gösteremedim. Kamerayı açamadım. yüz elli yıllık Roblox'un en kötü hapishanesinde bize yer vereceklermiş. Öyle demişler.
Ve bir şey daha ekleyeceğim. Üçüncü bölüme geçtik arkadaşlar. Bu bölüm e, daha hücreden çıkışmış. Biz üç bölümdür hücredeymişiz daha. Daha başka bir şey olmamış yani. Sadece hücredeymişiz. Ha, fan bloklanmış. Başka bir çıkış yolu bulmamız gerekiyormuş. Bu ne? Neye tıkladım? Ha, fan patladı. Arkadaşlar fanı patlattık. O da bir şey. Şuradan geçtim. İndim. Checkpoint'e geldi. Bu görecek mi bizi? Ama arkadaşlar bizi gördü. Şaşırma efekti çok iyi. Alarm çaldı arkadaşlar. Kapılar kapandı. Artık işimiz zor. Hadi bakalım. Level on birdeyiz. Şimdi ne yapabiliriz? Keycard bulmamız lazımmış. Keycard. Keycard nereden bulabilirim? Polisleri uyandırmadan keycard almalıyız diyor. Ventleri kırarsan keycardları alabilirsin gibi bir şeyler demişler. Hmm. E, keycard'ı alma planları yapıyorlarmış. Şimdi şunlar açılmıyor. Vent'te bir yerleri kırıp falan bir şeyler diyorlar. Ha, şuradan. Gidip şuraya girip buradan böyle gittik. Arkadaşlar bu arada az önceki o şapkalı olan takipçim de. O da burada. Burada neler oluyor? Keycard arkadaşlar. Uyandırmadan keycard aldık mı? Evet, uyandırmadan keycard aldık. Kapı açıldı. Artık kapıdan gideceğiz. Şuradan geçeceğiz. Arkadaşlar kameraların yanından geçtik ama polisin de yanından geçtik. Kaydı aldım. Burada bu yeşilliklere basmayacağız. Şöyle geçiyorum. Arkadaşlar çok basit. Hemen geçtim. Silah hedef yeri galiba burası. Aynen poligon. Oo, poligon bayağı poligon. Şimdi anladım ben. Şöyle atayım. Ah, geçtim. Pepsi içebiliyor muyuz? Yok. Tamam, çıktım. Tırmandım. Tırmanıyorum daha doğrusu. Evet. Şuradan hızlandırma şeyi koymuşlar. Vakit kaybetmeyelim diye. Checkpoint'imi aldım. Level on dört. Geri döndüm. Ha, orada minik bir şey yapmak istemişler herhalde. Şöyle.
Aa, lazer kapılar. Hemen geçelim. Arkadaşlar lazer şeyler bizi etkilemedi. Bunlara basmayacağız büyük ihtimalle yerdeki hiçbir şeye. Mavi suya, yeşile, sarıya. Şöyle. Aa, kaydım. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Bu oyunu on yedi dakikada bitiren varmış. Rekor da kırabiliriz belki. Kaç stage var? elli stage var galiba. Oranın atlaması da zormuş bu arada. Şuradan geçtim. Hemen. Aa, mouse dönmedi. Arkadaşlar bu hobiyi sizin için bitireceğim. Rekor on yedi on sekiz dakikaymış. Alt, sol altta yazıyor. Biz on sekiz dakikadan önce bitirirsek eğer on yedi elli dokuz otuz dokuz dan önce bitirirsek eğer çok iyi. Kaçma planı ile ilgili bir sıkıntı olmuş. Şimdi onu düzelteceğiz. Kamera var. Burası checkpoint. Aa, uzay roketi var. O silahla sıkıyorlar. Şuradan silahlıyorlar burayı. Açtım. Zıpla. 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 Hadi. Arkadaşlar Tower of Hell videosu gibi oldu. Zıpla zıpla. Arkadaşlar bu arada o videoyu da izlemediyseniz o videoyu da izlemeyi unutmayın. Buradan kapı çıktı. Tamam. Gemiye çıkacağız galiba. Şurada bir şey olacak ama. Çıkalım gemiye, rekor kıralım bence. Onu deneyeceğim. Ne çok çıktık ya. Heh, uzay gemisinin içindeyiz. Uzaya gidiyormuş roket. O zaman biz niye rokete girdik ki? Uzayda mı devam edecek oluyor? Uzaydayız. Uzaya ç-, aya çarpmış roket. İyi tamam. Şimdi ne yapacağız? Aya çarptı roket. Şurada parkur var. Arkadaşlar adamlar hapishaneden aya kadar obi yapmışlar. Ha, zıplayışımız da yükseldi. O çok iyi. Hem hızlıyız hem şeyiz. Bunun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bunun kendi oyunu var özel bir tane. Ya bu yapımcıdan bilmiyorum ama hızlı koşup hızlı zıplıyorsun. Öyle stage'leri geçiyorsun. Ama onu iki bölüm şeklinde çekeceğim büyük ihtimalle.
Hadi. Aa, yanlış yere gittim. Ben checkpoint'i görmedim. Direkt oradan sandım ya. Tamam, şimdi yapacağız. Hiç sıkıntı yok. No dedim. Hızlı bir zıplayalım. Şu an arkadaşlar server'a göreymiş galiba sol alttaki şey. on sekiz sıfır iki ile devam ediyor benim. Yok, o başka bir şeydir muhtemelen. Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar bitireceğiz ya bu parkuru. Çok az kaldı. Ay'a kadar geldik ama. Hop. Hop. Son anda. Hadi bakalım. Astronot bizi karşıladı. Gelelim. Dünyaya teleport atabileceğimiz bir şey var mı diye içeriye bak. Ay base'ine geldik dedi. Evet, teleport attık ama nereye attık? Başka bir şeye attık. Ay istasyonunun başka bir yerine attık. Ha, dünyaya geri dönmüşüz. Ay istasyonuna değilmişiz. Ama bombalar varmış. Bunlar bombaymış da biz nereye döndük dünyada? Hız kolasına ihtiyacımız var diyor buraya geçmek için. Şöyle tıklıyorum. Hız kolası. Nereden geçmek daha iyi? İçelim. Hop. Hop. Hız kolasının şeyi bitti. Şimdi şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Şimdi burası kilitli. Şuradan tuvalete gireceğiz. Oha arkadaşlar. Oyun dışına çıkartıyor bizi. O yüzden yapması zor. E yine lağıma döndük. Ay'a çıktık. Hapishaneden kaçtık ama yine lağıma döndük. İskeletli lağım. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu, şunu, şunu. Arkadaşlar elimden geldiğinden hızlı yapıyorum. Şurada bir şeyler çıkacak. Şu alttan. Hop. Hop. Evet arkadaşlar devam edelim. Açtım. Sular var. Ha, suların gitmesi lazım. Üstüne atlamıyormuş. Tamam, öğrenmiş olduk. Ama ne zaman çıkıp ne zaman çıkmayacaklarını ben bilemem ki. Mesela. Ah, geçtim. Şimdi bastım, buradan bir şey çıkacak galiba. Hop. Çıktım. Lağım delikleri var. Şimdi mesela bu indirecek ama burada bir parkurluk bir şey yoktu. İlkinde atlama vardı sadece. Ha, burada da kalabilmen lazım. Düşüyordum az kalsın. Hemen tırmanalım. Yine ışığı gördük. Ama çıkamıyoruz ha. Tamam.
Dördüncü yer çatı. E yine hapishanedeyiz ki. Hapishaneye geri dönmüşüz uzaydan. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Hop. Gittikçe zorlaşıyor parkurlar. Lazer şeyi bayağı iyi. Elektriklerde bir şey olmuş galiba. Geçtim. Helikopter. Bitti mi? Helikoptere bindik. Bitti galiba. Şimdi ben de bakacağım şimdi bitti mi bitmedi mi? Yok, level beş var daha diyor. Çakılmışız helikopterle. Ha şeyler. Burada güç santrallerinden gitmemiz lazımmış. Polisler bizi çakmış yere. Yani bildiğin hava kuvvetleri diyor. Patlattı diyor helikopteri. Şimdi devam edelim biz yine de. Şöyle ineceğiz sanırım. İndim. Şimdi ne yapacağım? O tarafa geçmeyeceğiz. Düz gideceğiz. Tamam. Sıkıntı yok. Buradan o yüzden öyle gidiyoruz. Tamam. Arkadaşlar şu duvarları geçmeyeceğiz. Şuradan koşacağız büyük. Yine düştüm. Şuradan koşacağız büyük ihtimalle. Şu bölmeden. Şimdi hemen koşalım o zaman. Grapple hook'a ihtiyacım yok. Zaten oyun bitti. Grapple hook diyorlar. Kaçıncı stage'deyiz? otuz beşteyiz. Hemen ilerliyorum. Hop. Tamamdır. Buraya da geçtik sayılır. Geçtik mi? Tamam, şimdi buradan böyle dümdüz devam edeceğiz. Buradan nereye gideceğiz acaba? Ha, burada durunca polisler çıldırdı. Arkadaşlar polisler çıldırdı. Ne oldu? Alcatraz hapishanesi. Yine hapishaneye döndük. Arkadaşlar bu hapishanelerden kaçamayacağız böyle giderse. Başladığımız yere geri döndük. Eşya bul diyor. Bir şeyleri kırabileceğimiz. Satranç var. Levye var. Levyeyi aldım.
Bunu buraya koyacakmışız. Yine hapishaneden kaçacağız arkadaşlar. Uzaya çıktık, hapishanelere gittik, şehirde gezdik. Ama yine de hı, kaçış yok. Yine indik lağımlara. O az kalsın düşüyordum. Buradan mı? Buradan değil, şuradan gideceğiz. Alcatraz hapishanesindeyiz. Şuradan girdim deliğe. Pipeworks diye bir level yedi. Level yedi nerede? Buradan. Evet, bir şeyler diyor. İn bakayım. Hı. Hop. Hı. Hızlı bir geçiş yaptığımıza göre devam edebiliriz. Şöyle. Buraları hızlıca geçelim zaten. Aa, öldü. Neyse. Geçeriz. Arkadaşlar bu arada çok değişik olmuş yani. Gitmediğimiz yer kalmadı. Space tuşu takıldı. Hı. Aa, niye geçemedim? Ben buraları geçiyordum. Arkadaşlar bu obiyi bitireceğim. Skip stage kullan diyor. Ona Robux'umu yatırmayacağım zaten. Hop. Hop. Arkadaşlar spike'lar var. Kendiler var yani. Hemen geçelim. Şöyle. Şuradan. Şurası çok minik, çok minik. Tek ayağımla ayaktayım. Arkadaşlar tek ayakla ayaktayım. Hı, geçtim. Tamam. Devam edebiliriz. Evet, şimdi şöyle boruya geldik. Borudan girelim. Yine beyaz ışığı göreceğiz galiba. Yok, öyle değilmiş bu sefer. Bu sefer teleport attırmamış. Çıktık. Kapı var. Açık. Checkpoint var. Şurada kameralar ve lazerler var. Arkadaşlar bir hapishaneden kaçmak bu kadar zor olabilir mi acaba? O ha, bir hapishanede böyle şeyler olabilir mi ya? Kesin bunda bir süresi var ha. Yokmuş. Tamam. Tamam. Kayıt aldım. Şöyle. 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 Aa, son anda dokundum. Çok zor. Kapı kilitli. Boşa geldik.
Bu odada başka bir kapı olabilir mi diyor. Şu kapı kesin. Bu odada başka bir kapı. Şu olur herhalde. Evet. İşkence odası. Bu da şöyle mi? Arkadaşlar değişik odalara geldik. Pol polis yerinde işkence odası var. Şimdi bunun taktiği var. Şu doğru. Hadi şöyle yaklaştırarak bu. Şu taktik çok işe yarıyor. Yine bu. Burada da büyük ihtimalle yine budur. Şöyle yaptık. Ama bu. Geçtik burayı da. Anahtar gibi bir şey mi bulacağız? Burası açılacak mı direkt? Açılıyormuş. Tamam. İşte paslı yerlerde, işkence yerlerine kadar geldik. Bakalım ne çıkacak sonuçta. Kaçabilecek miyiz? Ha, farklı yoldan yine aynı yere geldik. Arkadaşlar stage elliye falan geldik galiba. Hala bitmedi. Heh. Oh arkadaşlar zorlaşmaya başladı. Ha, üstte de var. Üstte bile şey var ya. Üstte bile lazer koymuşlar arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Derken edemiyoruz. Edeceğiz edeceğiz. Şimdi şöyle şöyle. Bize zıplaması buranın çok zor. Üstü de var çünkü. Tavandan yürümeyeceksek eğer süper hız diyor. Hıza gerek yok bence. Açtım. Arkadaşlar bu çok zor oluyor bazı yerlere. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şuradan çok zor yürünüyor. Şuna atlasam ne olur? Atlayabilir miyiz? Şuna atlayabiliriz ama bak arkadaşlar şuna atlayabiliriz. Oraya kadar gelip atlayacağım. Arkadaşlar karakterim yamuldu. Şöyle düz gidiyorum. Şurada atlayamıyoruz. Zorlasak atlayabiliriz aslında ama biz yine normal geçelim. Magical Carpet alırsak zaten parkur biter, hiç gerek yok.
Hı. Geçtim. Gerçekten en zoru buydu herhalde. Arkadaşlar gördüklerimizden. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. En zor parkur hangisiydi? Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Haberiniz olsun. The Yard'a geldik. Yard neresi? Bahçeye geldik yani o kadar şeyle. Sadece en iyi şey hırsızlar buraya kadar gelebilir diyor. Bakalım. Şurada kapı var. Bu ne? Yine mi geri döndük? Dartlarla bizi uyutup yine buraya getirmişler. Çıkalım. Arkadaşlar Wave elli bire geldik. Ama arkadaşlar yine hapishaneye döndüm. Bu oyun herhalde böyle bir döngü içinde hapishane hapishane dönüyor. İndirdim. Hapishanede lav var ama aynı hapishane yeri gibi sanki. Yakın yani. Benzemiş. Şu ucundan. Atlarım. Şuradan. Şuna. Şuna. Ucundan. Şunun ucuna. Tamamdır. Kolu bir daha indirelim. Tuvalete mi gireceğiz yine? Kaçmamız için tuvaletten yine gitmemiz gerekiyor. Bugün çok tuvalet gördük arkadaşlar bugün. Evet şimdi. Şu kaçış mı? Yok. Aa yine helikopter. Artık kaçabilir miyiz? Oyun elli ikinci stage şu anda. Artık kaçabiliriz inşallah. Helikopter gitti. Sonunda kaçmışız arkadaşlar. Sonunda kaçmışız. Ama level on var. Kazananlar diye bir level on yazıyor. Ev var. Buradan diyor. Ödülümüz için buraya girelim diyor. Ödülümüz ne?
He, şöyle badge var. Sanırım. Arkadaşlar oyunu bitirdik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolar hep gelecek. Şöyle. Tamam. Yeni videolar hep gelecek arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. Buradan bakamasam da bakabiliyorum. Arkadaşlar izlemeye devam edin. Yeni Roblox videolarında görüşürüz. Bay bay.